Tabii məlumdur, hər kəşin yanında, yəni bizim anayasa, Irakın anayasasında bir madde var. O da 140. Madde. Bu madde içinde üç mesele var. Birincisi normallaştırma meselesidir, tatbi' meselesidir. İkincisi ihsa meselesidir. Üçüncüsü şey meselesidir, istifte meselesidir. Biz baxarıq, yəni bu maddədə, yəni biz Türkmenler olaraq bu maddədə bəzi məsələlər var. Yəni məsələn, sən zikr olunu diri مناطق متنازع عليها. مناطق متنازع عليها bir Irakın içinde, bir devletin içinde necə olacaktı? Bir belə yəni bir belə konu yoktu. Bu birinci mesele. İkinci mesele ihsa meselesidir. İhsa meselesi niçin sadece bəs bu yerlerde olsun? Bütün Irak'ta ihsa olsun. Üçüncü meseleye baksak o da istifte meselesidir. Kerkük'ün ne işi kalıptı veya ayrı mantıkaların ne işi kalıptı, bir istifte olunsun içinde ennehu buradaki mükevvinetler istirler tabi olsunlar Kürdistan bölgesine yoksa yok. Buna ne gerek var? Onun için biz baxarıq hər hökumatın teşkilində bu maddə bir də yengişdən atılı ortaya və bu maddənin də zaten sürəsi var idi. Bunun sürəsi 2007'ye kadar idi. 2007'de bunun sürəsi bitti. Her fetrede bir baxarıq bu mesele atılı ortaya. Bağdat hökumatını hatta daha fazla muhaceze etmek için, daha fazla gerginleştirmek, ortanı gerginleştirmek için ortada. Onun için biz bu yani bu maddenin bir daha tef'il olmağını ve bir daha dönmağını ve bir daha yengişten başlamağını bunu kınırıq ve reddedirik ve bir daha Irak hükümatına bir daha dirik bu maddenin süresi var idi. Anayasada yazılan bir maddedir ama anayasada da yazılıptı 2007'de bunun süresi biter. Onun için anayasada yazılıptı bu ve 2007'de bitipti. Onun için bir daha başlamağına gerek yoktu. Ve haz edirik bu memlekette beraber yaşayağın, saadetten yaşayağın, kardeşlikten yaşayağın, bir daha bir xarab şeyler bir daha ortaya atılmasın.